Çözen Kazanır'ın 111. bölümüne hoş geldiniz sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Ben Alper Altun. Bugün de TGRT Haber ekranlarında ve gurbetçilerimizin de izlediği tgrt EU ekranlarında bir kez daha canlı yayında buluşmuş olduk. Önümüzdeki 30 dakika boyunca yine çok keyifli ve aynı zamanda da bilgi seviyemizi artırdığımız bir zaman diliminde birlikteyiz. Ve Çözen Kazanır interaktif bilgi yarışmasında kurallara şöyle hızlıca değinelim. QR kod ekranlarda görüyorsunuz sağ alt köşede. İşte bu kare kodu telefon ya da tabletle okutursanız siz de yarışmacı olabilirsiniz. Bu yarışma programının en büyük farkı diğer bilgi yarışmalarından bu. Evlerinden bizi izleyenler aynı zamanda yarışmacı da olabiliyorlar. Saniyeler içerisinde QR kodu okutmanız telefon ya da tablette yeterli yarışmacı olmak için. Bu sayede ödüller de kazanabiliyorsunuz. En yüksek puanı elde eden birinci yarışmacımıza 5000 liralık nevade.com'dan içinde neredeyse her şeyin olduğu alışveriş sitesinden hediye çeki armağan ediyoruz. İkinciye 2000 lira nakit para, üçüncüye ise 1000 lira nakit para vermeye devam ediyoruz. Ve tabii ki Çözen Kazanır da aynı zamanda sosyal medyadan hesaplarımızı, sayfalarımızı Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan takip ettiğiniz takdirde de 13. soruyu program başlamadan önce görebiliyorsunuz. Takip edip de henüz o paylaşıma, bugünkü soruya bakmamış olanlar için de artık son zamanlar bir an evvel o soruya bakın ve bizi takip etmeyenlere göre 55 puanlık farkı şimdiden oluşturun diyoruz. Aynı zamanda programımızda Çözen Kazanır'da yine çok önemli kurallar var. Mesela soruları televizyondan takip etmeniz çok çok önemli. Dijital platformlardan YouTube gibi takip etmeye kalktığınızda soruları gecikmeler olabiliyor. Soruları o yüzden mutlaka televizyondan takip edin. Cevapları telefon, tablet ya da bilgisayardan verin diyoruz. Bilgisayardan da yarışabiliyorsunuz. Evet, bunun yöntemi de tgrthaber.com haber sitemizden şu anda yarışma bağlantı linkine tıklayıp saniyeler içerisinde SMS ya da maille kaydolarak yarışmacı olabilme imkanınızın olduğunu da hatırlatalım. Ve tabii ki 15 sorumuz var. Farklı alanlardan, kategorilerden her alanda bilgi seviyemizi 111 bölümdür artırmaya devam ediyoruz. Sadece ödüller önemli değil, aynı zamanda belki de çok daha önemlisi bilgi seviyemizi artırmamız bu program sayesinde. Tabii işin keyif tarafı da var. Evinizde, ailenizle birlikte ayrı ayrı yarıştığınızda, izlerken de olabilir, gerçekten yarışırken de olabilir. Ayrıca hoş bir rekabet de oluşuyor. Kim daha fazla puan alacak programın sonunda heyecanı da yaşanıyor. Onu da tavsiye ediyoruz. Herkes ayrı ayrı telefon ya da tabletten ya da bilgisayardan yarışırsa onun da keyfi bir başka oluyor. Ama tabii tüm bu keyfi yaşayabilmek ve o eğlenceyi kat kat artırabilmek için yarışmacı olmanız çok çok önemli. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi bir kısa videomuz var. Ardından saniyeler sonra ilk sorumuzda Çözen Kazanır'a başlayalım.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT Euro'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan verebilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen kazanır da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı veren günün birincisine nevade.com'dan 5000 liralık hediye kodu, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Evet, deyimler kategorisinden 10 puanlık bir soruyla başlayacağız ama rejiden arkadaşlarım da beni uyarıyor. Çok sayıda yarışmacı adayımız şu anda kayıt işlemini tamamlamaya çalışıyor. Onlara özel 30 saniyelik bir süre daha tanıyalım. Onlar da bir yandan QR kodu okutarak ya da haber sitemizden tgrthaber.com'dan yarışmacı olabilirler. Onun için de birkaç saniye daha tanıtıyoruz. Hediyelerimiz var ve aynı zamanda da Instagram'dan Çözen Kazanır'ı takip etmeyi unutmayın diyoruz. Ve dediğim gibi deyimler kategorisinden 10 puanlık bir soruyla, birinci soruyla her zaman olduğu gibi Çözen Kazanır'a bugün de başlıyoruz. Geçimi iyi anlamına gelen karnı tok, sırtı nokta nokta deyiminde boşluğa hangisi gelmelidir? A. Ağrıyor. B. Düz. C. Kambur. D. Pek. Hiç duymadıysanız da şıkları tek tek noktalı kısma yerleştirin. Cümleyi öyle okuyun. Zaten ortaya çıkacaktır. Yüksek bir oranla başlarız diye düşünüyorum. Şöyle %90'ların üstünde olsa ne kadar güzel olur. Bakalım öyle mi olacak? Tabii ki pek. D şıkkı ve %92 doğru cevap oranı. Tam da dediğimiz gibi harika bir başlangıç yapmış olduk. İlk soruyu geride bıraktık. Geçiyoruz ikinci soruya. Bu kez kelime bilgisi diyeceğiz. 15 puanlık ikinci soruya bakalım şimdi de. Argo'da gösterişli, tuhaf, şaşırtıcı olana ne ad verilir? A. Kıykıylı. B. Alengirli. C. Janti. D. Artist. İngilizce'de de cool diyorlar ama argo'da, Türkçe'de acaba hangisi? Bakalım, en azından yine bir %80'leri görürüz diye tahmin ediyorum doğru cevap oranı olarak. Son saniyeler.
Bakıyoruz doğru cevaba ve oranlara. Tabii ki alengirli B şıkkı ve %39 çıktı doğru cevap oranı. Evet, acaba hangi şık daha çok şaşırttı yarışmacılarımızı? Onu da biz sonda dijital bir yarışma programı olduğumuz için görebileceğiz. Üçüncü soruya geçiyoruz. Genel bilgi kategorisinden 15 puanlık sorumuzla devam ediyoruz. Sonbahar mevsiminin diğer adı nedir? A. Nevruz, B. Güz, C. Cemre, D. Yaprak dökümü. Böyle bir %90'lar, bir %50'nin altı. Şimdi tekrar bir %90'lar görebiliriz. İnişli çıkışlı ekonomik literatürden volatilite gibi bir durum söz konusu. Zaman doldu. Evet, geliyor ekranlarınıza doğru cevap. Güz tabii ki ve neredeyse %90 olacaktı ama 89'da kaldık bu kez. Yine de yüksek bir oranla dördüncü soruya geçiyoruz. Bu kez de ekonomi diyoruz. Ekonomi alanından 25 puanlık soruyla çözen kazanıra devam ediyoruz. Türkiye'de markaların tescil yeri neresidir? A. Ticaret Mahkemesi, B. Türk Patent Enstitüsü, C. Noter, D. Ticaret Sicil Müdürlüğü. Evet, çok farklı alanlardan çok farklı bilgiler edinmeye devam ediyoruz bilgi yarışmamızda. Zaten en güzel tarafı da bu. Vaktimizi daha değerli hale getirebilmek bu yarışma programı sayesinde. Evet, Türk Patent Enstitüsü ve %89 aldık. Bir kez daha yarışmacılarımızın büyük bir oranı doğru cevap verdi. Tebrikler, çok kolay bir soru değildi ama iyi bir oran geldi. Hayvanlar aleminden 25 puanlık 5. soruyla devam edelim şimdi de çözen kazanıra. Hangi hayvanın üreme yeteneği yoktur? A. Çakal, B. Katır, C. Midilli, D. Tapir. Bunlardan bir tanesi melez. İki farklı türün melezi. Bakalım oran nasıl gelecek? Son saniyeler. Herhangi bir fikriniz yoksa dahi tüm sorular için geçerli bir şıkkı işaretleyin. Her zaman bu uyarıyı yapmaya çalışıyorum. Evet, gelsin doğru cevap. Katır. B şıkkı %72 doğru cevap, %28 ise yanlış cevap oranı geldi. 5 soru geride kaldı. Önümüzde 10 soru daha var. Puanlar gitgide artıyor.
Birinci olmak, ikinci olmak, üçüncü olmak, yani ödül almak için hiç geç kalmış değilsiniz, yani yarışmak için. Ama tabii bunu yapmak için, yarışabilmek için QR kodu ekranda tutmaya devam ettiğimiz kare kodu okutmanız gerekiyor telefon ya da tabletle. Hala geç kalmış değilsiniz. Televizyonu yeni açtıysanız ya da şu ana kadar sadece izleyip yarışıp yarışmamakta kararsızsanız bence başlayabilirsiniz kare kodu okutarak. Altıncı soruya bakalım şimdi de hukuk alanından bir soru gelecek. Puanımız da bu arada 30'a çıkıyor. İşte 6. soru. Bir kimsenin ödemediği borcu için adli bir kuruluş yoluyla yerine getirmesine ne denir? A. Masraf, B. Tebliğ, C. İcra, D. İhtar. Son 15 saniye. Ne kadar erken doğru cevabı işaretlerseniz o kadar çok puan kazanıyorsunuz. Mesela bu soru 30 puandı. İlk saniyelerde doğru cevap verenler daha yüksek puan alıyor. Son saniyelerdekiler puan düşüyor. Evet, ekranlarda icra C şıkkı %87 doğru cevap oranı, yine yüksek bir oranla 6. soruyu da geride bırakıyoruz ve 7.ye geçeceğiz. Kategorimiz bu kez sinema, puanımız 30, çözen kazanır. Şimdi de 7. soruyla devam ediyor. Sinema tarihimizin ilk renkli uzun metraj filmi aşağıdakilerden hangisidir? A. Halıcı Kız, B. Şakayla Karışık, C. Sev Kardeşim, D. Üç Arkadaş. Evet, sinefiller hemen doğru cevabı yapıştırmışlardır diyebiliriz. Bakalım genel olarak doğru cevap oranı nasıl çıkacak? Bakıyoruz. Ekranlara geliyor. Halıcı Kız A şıkkı %56 çıktı. Doğru cevap oranı. Yanlış cevapsa %44. Onlar da hiç dert etmesinler. Puanlar daha da katlanarak artacak. Elenmiyorlar da yanlış cevap verenler bu programda, bu formatta. 8. soruya geçiyoruz. Bu kez de genel kültür kategorisinden 35 puanlık sorumuzla devam ediyoruz. İran'da konuşulan resmi dil aşağıdakilerden hangisidir? A. Arapça, B. Farsça, C. Altayca, D. Türkmence. Kolay bir soru ama Orta Doğu'nun genelinde konuşulan bir dil var. Onunla karıştırılıp biraz oran düşebilir gibi hissediyorum. Ama yine 80'lerde de gelirse bence iyi bir oran olacaktır.
Evet, tabii ki Arapça değil Farsça, B şıkkı ve %83 çıktı doğru cevap oranı. 8. soruda da %80'lerle geçtik 9. soruya ve yine genel kültür alanından 35 puanlık sorumuza bakalım şimdi de. Bizans İmparatorluğu'nda valilere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Vali, B. Tekfur, C. Uçbeyi, D. Beylerbeyi. Evet, Bizans İmparatorluğu'nda valilere verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım oran nasıl gelecek, merakla bekliyorum. Tek bir tahminde bulunamadım bu kez. Tekfur B şıkkı %80 çıktı. Doğru cevap oranı. Tebrikler diyoruz. 10. soruya geçiyoruz şimdi de para birimleri. Kategorimiz bu. Bu kez puan artmaya devam ediyor. 40'a çıkıyor bu kez. Ve şimdi de 10. soruya bakıyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti'nin para birimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yuan, B. Yen, C. Dolar, D. Baht. Bir şık zaten otomatikman kafadan elendi. Onun olması imkansız. Diğerleri arasında kafa karışıklığı yaşanabilir. %60'lara kadar düşeriz diye düşünüyorum ama umarım yanılırım. Şöyle bir 70'ler 80'ler gelse. Evet, zaman doldu. Bakalım doğru cevaba ve oranlara. Evet, Yuan A şıkkı ve %65 çıktı. Doğru cevap oranı %35'te. Yanlış cevap oranı 10 soru geride kaldı. Önümüzde 5 soru daha var. 640 puan kazanabilirsiniz bundan sonraki 5 sorudan. Bu da ne anlama geliyor? QR kodu da ekranda tutmaya devam ettiğimize göre şu an bile yarışmacı olsanız bu kazanacağınız puanla ilk 3'e girip belki de birinci olup ödüllerimizi kazanabilirsiniz anlamına geliyor. Yani hemen şimdi yarışmacı olun. Daha önce kayıt olanlar zaten hemen çok hızlı bir şekilde yarışmacı da olabiliyorlar. Kayıt işlemi tekrar gerekmeden bunu da söyleyelim. Bu arada iki soru sonra Instagram'dan bizi takip edenler ne soracağımızı biliyorlar. 11. soru müzik alanından 40 puanlık bir soru. Bakalım sorumuza. Türk müziğinde tiz 8'deki sol sesinin adı nedir? A. Rast, B. Kast, C. Sofist, D. Gerdaniye. İşte bu gerçekten belki de günün en zor sorusu. Kendi açımdan hiçbir bilgim yok.
%50'nin altında kalırsa doğru cevap oranı hiç şaşırmayacağım. Umarım öyle olmaz. Bakalım. Evet, Gerdaniye D şıkkı %50'yi bırakın, 40'ı bırakın, 30'u bırakın. <laughs> %16 doğru cevap oranı, neredeyse dip rekorlardan bir tanesini kırmış olduk maalesef. 12. soruya geçelim. Genel bilgi kategorisinden 45 puanlık bir soruyla çözen kazanıra devam ediyoruz. Evet, ağaçların birbirine bağlanmasıyla yapılan ilkel deniz taşıtı nedir? A. Filika, B. Kayık, C. Sandal, D. Sal. Hemen Robinson Crusoe romanı ve filmi aklıma geldi. Yani pek kafa karışıklığına yol açacak şık yok gibi sanki. Belki bir tanesi. O yüzden en azından 70-80 civarında oran gelir. Anıl Yılmaz 90 geliyor diyor. Bakalım göreceğiz. Evet, %71 doğru cevap oranı. Sal D şıkkı. 13'e geçiyoruz bu kez de. Şimdi de sosyal medya sorumuz. Bizi Instagram'dan, X'ten ve Facebook'tan Çözen Kazanır'ın sayfalarını takip edenler daha sonra ekrana gelir gelmez hemen doğru şıkkı işaretleyecek ve 55 puanı alacaklar. Neden? Bizi takip ettikleri için. Tarım ve çiftçilik kategorisinde 55 puanlık sorumuz ekranlarda. Ülkemizin en çok pamuk üretimi yapılan şehri aşağıdakilerden hangisidir? A. Ankara, B. Yozgat, C. Şanlıurfa, D. Çorum. Sosyal medya sorusu olmasa belki oran çok yüksek gelmeyebilirdi ama daha önceden paylaştığımız için bu soruyu yine %80'lerden aşağı gelmez. 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. 13. sorumuza da bakıyoruz. Evet, ekranlarınıza geldi. Şanlıurfa C şıkkı ve %94 çıktı doğru cevap oranı. Ve sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, şimdi de 111. bölümümüzde final sorularımızı sormak üzere her zamanki yerimi alıyorum. Bugün de farklı ürünlerle karşınızdayız. Bu soruların önemi tahmine dayalı sorular ve tabii ki 250'şerden toplamda 500 puan kazanma imkanınızın olduğu sorular olması. En azından birini bilseniz bile ilk üçe girme şansınız çok çok artıyor, onu söyleyelim. Bugün 14. sorumuzda gördüğünüz gibi mısırlarımız var ve bunları kaseye bir miktarını dolduracağım ve kasede kaç gram mısır vardır diye sizlere soracağım. Ama her şeyden önce her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Tartımızı çalıştırıyoruz. Kasemizi koyduktan sonra da daramızı alıyoruz. Şöyle bir kapattıktan sonra da mısırı doldurmaya başlıyorum.
Peki soru hazır. Ekranlara geliyor. Kasede kaç gram mısır vardır? Sorumuz bu. 30 saniyelik geri sayım başladı. Aralarında hiç boşluk yok. O yüzden evet, Orkun açılışı yaptı. 92 dedi. Anıl? Anıl 38 dedi. Ben de arasında bir şey garantici davranayım. Ben de en azından 65 vardır diyorum. Bakalım göreceğiz. Son saniyeler 5, 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz ve bakıyoruz doğru cevaba. 79 çıktı. Evet. 79 doğru cevabını bilenler 250 puan kazandılar. Tebrikler. Doğru cevap ekranlarda. Bir fırsat daha var. Artık bununla da 250 puan kazanabilirsiniz. Bu kez de misketlerimiz var. Bu kez tartmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Saymadan önce yine 30 saniye süreniz olacak. Ardından süre tamamlanınca siz sisteme tahminlerinizi girdikten sonra tek tek sayacağım kasedeki misketleri ve ne yapacağız? Doğru cevabı hep birlikte öğrenmiş olacağız. Dolduralım bakalım. Şöyle azar azar iki avuç alsak çok da ama belli olmasın. Şöyle. Tamam. Soru ekranlara geliyor. Evet sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar, kasede kaç adet misket vardır sorumuz bu. Eskiden bilye de denirdi bunlara. Daha çok misket ismiyle biliniyor. Orkun 26 diyor. 23 diyor Anıl. Ben de 28 diyeyim. Yine birbirimize yakın alalım. Ama yine 30'larda bir şey gelirse de şaşırmayacağım. Birbirimizi etkiliyoruz böyle. Sonra çok farklı sonuçlar da gelebiliyor. 5, 4, 3, 2, 1, 0 diyoruz. Hemen saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, Erzurum. 25 çıktı. Evet, 25 cevabını bilenler de tam 250 puan kazandılar. 250'nin onda biri 25 doğru cevaptı. Bakalım kaç kişi doğru cevap verdi buna ve bir önceki soruya. Onları da söyleyeceğim sizlere. Tabii ki birinci, ikinci, üçüncü olan yarışmacılarımızla ilgili bilgiler de vereceğim. Birazdan tekrar buradayız.
Evet, istatistikleri paylaşma ve ödüllerimizi kazananları paylaşma zamanı geldi. Alkışlarınızla ilk 3 ekranlarınıza geliyor. Bugünün ödüllerini kazanan yarışmacılarımız. Evet, Büşra Baydemir birinci oldu 734,38 puanla 46 kez yarışmış bizlerle ve 5000 lira değerinde nevade.com'dan hediye çekini kazandı. Ş. İnan aradık reklam arasında ama ismini öğrenemedik. Açmadı telefonunu. 2000 lira nakit para kazanmış. Tebrik ediyoruz kendisini. 6. kez yarışıyor bizlerle ve Zehra Yoğurtçu da 3. oluyor. 1000 lira nakit para kazanıyor. O da 11 kez yarışmış bizlerle. Tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı, güle güle harcasınlar diyoruz ödüllerini ve bu arada 14. soruyu 133 kişi bilmiş ama 15. soruyu misket sorusunuysa tam 1309 kişi bilmiş, doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı. İlk ona girip girmediğinizi merak ediyorsanız tgrthaber.com'dan birazdan öğrenebilirsiniz. Bugünlük bu kadar, bu haftalık bu kadar. 2 günlük aradan sonra hafta içi her akşam olduğu gibi pazartesi akşamı da saatler tam 21'i gösterdiğinde TGRT Haber ekranlarında ben Alper Altun tekrar sizlerle buluşmak üzere diyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu, güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.